MasterChef'in sevilen isimlerinden Beyza Aydın, katıldığı ilk turdan beri yeteneğiyle dikkatleri üzerine çekti. Fransa'da yaşadığı bir olayla gündem olmuştu. MasterChef Fransa'ya katılmak isteyen fakat başörtülü olduğu için reddedilen Beyza Aydın, şansını Türkiye'de denerken daha ilk turdan jüriyi etkileyerek hızlı bir ilerleme kaydetti. Aslen Konyalı olan Beyza Aydın, henüz yirmi üç yaşında olmasına rağmen enfes bir mutfak yeteneği var. Aşçılık konusunda hiçbir eğitimi bulunmayan Beyza, bu konudaki bilgisini babasından öğrendi. Şu an Fransa'da pastacılık yapıyor Beyza, MasterChef'te dürüstlüğü, saygılı olması ile şeflerin de ilgisini çekerek ilk turda üç şeften de evet oyu alan Beyza Aydın, dördüncü grupta en iyi yemeği yapan yarışmacı adayı olarak ismini ana kadroya yazdırmayı başardı. MasterChef'te birbirinden iddialı ve egolu yarışmacıların bulunduğu bir sezonda umarız Beyza'nın önü yarışmada açık olur.